Uyan baba yiğit.
Zaza.
Kalk, operasyon var. Kalk oradan baba yiğit. Uyan ulan. Kalk. Uyan ulan. Senin gibi adamlar uykudan kalkmaz. Uykuyla yaşar. Yazık ulan sana verdiğim emeğe.
Zaza.
Uyan ulan. Sen sıcak yatağında yatarken ben dağda yattım. Sibop. Kalkmazsan kalkma. Ben senin alarmın mıyım? Ulan sana verdiğim emeğe. Ayı, yat zıbar.